Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlere e, M C S G Chest rotalarıyla karşınızdayım arkadaşlar. E, yeni serimiz, evet. Neyse, Zone seksen beş map'ini anlatıyorum. E, bilindik bir map, neredeyse herkes tarafından sevilen bir map. Neyse, bu map'te arkadaşlar ilk olarak bahsedelim, hemen başlayayım. Uzun sürmesin. E, bir sürü şey anlatacağım. E, chest rotası falan, yani M C S G'de, M C S G'deki neredeyse tüm mapleri anlatmaya çalışacağım. Chest rotalarını, benim gittiğim yerlere tabii ki de. Ben şimdi gittiğim yerlere tabloyla tier bir, tier iki falan yazdım. Bazen unutuyorum çünkü. Neyse arkadaşlar, şurada doğa-, doğarsanız eğer, e, ya bu tarafa gidin ya da bu tarafa gidin. Ben bu tarafa gitmeyi tercih ediyorum. Oha. Neyse. E, bu map'te arkadaşlar size ortaya koşmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde ortaya koşun şöyle. E, buradan chest alın. Daha sonra şu tarafa doğru hemen gidelim. Şu ağacın orada arkadaşlar bir tane tier bir var. Ee, bu tier birini açtığınızda kılıç falan ya da başka bir şey bulabilirsiniz, tahta falan. O eğer onu başka birisi alırsa ya da kapamazsanız şuradaki tier birini alın. Ee, daha sonra şuradaki ağacın orada bir tane daha tier bir var. Bu map'te çok tier bir var arkadaşlar. Buradaki tier birini alın. Ee, şuradaki tier birini de daha sonra alabilirsiniz. Tabii ben hepsini almanızı tavsiye etmiyorum. Ee, ilk baştakini, bunu bir de bunu alın yeter. Daha sonra şöyle gidin. Burada da bir tane tier bir var. Bu tier birini da isterseniz açabilirsiniz. Ee, daha sonra buradan böyle gidin arkadaşlar. Şurada bir tane daha, e, tier bir var. Daha sonra <coughs> şu tarafa gidin arkadaşlar. Şu değişik şeyin oraya. Çıkın buradan ve burada bir tane tier iki var arkadaşlar. Burada biraz demir set falan alırsınız. Daha sonra adamları keser, biraz daha gelişirsiniz. Şurada da bir tane chest var ama onu e, yazmamışım. Çünkü o chest'i unutmuştum. Ee, daha sonra burada da bir tane tier bir var arkadaşlar. Daha sonra şu buraya çıkın. Şuradan e, böyle gelin. Buraya çıkın. Burada bir tane şöyle tier bir var. Bu tier birini aldıktan sonra e, şu şekilde şu tarafa doğru gidelim. Benim oyunda heh, burada da bir tane varmış. Ben bunu görmemişim. O da tier bir arkadaşlar. Daha sonra şurada da bir tane daha tier bir var. Bu tier birini da aldıktan sonra e, şu şekilde şu ağacın oraya gidelim. Bir sürü tier bir açtık. Ben de farkındayım. Buradaki tier birini da alın arkadaşlar. Daha sonra şöyle yukarıya doğru gidin. Köşelerde, heh, şurada da bir tane chest var. Ben de diyorum köşede bir tane. Burada da tier bir var. Şu an bayağı geçmiş olursunuz arkadaşlar bu chestleri açarsanız. Şuradaki tier birini da açın. Ee, yani siz, siz en önce gelirseniz faydalı, yani her şeyi siz alırsınız. Oradaki tier birini aldıktan sonra buraya gelin. Buradaki tier birini da alın arkadaşlar. Daha sonra şöyle gidin. Şurada bir tane daha tier bir var. Bunu da aldıktan sonra şurada da <laughs> var. Ee, bu tier birini da alın. Ben gördüğünüz gibi yazdım hepsini. Daha sonra Şurada arkadaşlar böyle gelin. Şöyle. Hmm, bunun tepesine çıkın. Şuradan şöylemesine. Bu buradaki tier one'ı da aldıktan sonra arkadaşlar e, şurada neredeydi o? Ha, dur. Onu da aldıktan sonra şuradaki mağaraya girin arkadaşlar. E, oradaki chestleri de alırsınız ama şu mağaraya girin. Burada tier two'lar bol arkadaşlar. E, burada ne yazıyor onun? Ben mi yazdım bunu? Yok. Bu kendisi var. E, böyle geldikten sonra şuradaki tier one'ı açın arkadaşlar. Daha sonra şöyle inin. Şuradaki tier one'ı da açın. Şurada. Ee, ağzına <laughs> yaptığım şeye bak, fail ya, bildiğin fail. Neyse. Ee, şöyle yapacaktım. Dörtteymiş. Buradaki tier one'ı da açın arkadaşlar. Daha sonra inin. Buradan böyle aşağı doğru inin. Nerede tier two'lar falan diyeceksiniz kesin. Yani tier two'lara geleceğiz. Tier, buradaki tier one'ı da açın. Daha sonra arkadaşlar e, şuradaki tier one'ı da açın. Buradaki tier one'ı. Ee, şimdi tier two'u tier iki göstereceğim. Ee, şurada tier iki var mıydı? Yoktu. Arkadaşlar Alaska Village falan, yani hangi map istiyorsanız yorumlara yazın. Ben o map'i de yani isterseniz tanıtırım. Neyse. Hemen şuraya göstereyim. Ee, burada bu güncellenmemiş yani normalde böyle değil. Ee, normalde şuralar böyle kırık işte. Burada bir tane chest var. Şöyle koyayım ben de. Ee, burası kapalı. Bu lever'ı açıyorsunuz arkadaşlar. Burası açılıyor ve buradaki tier one'ı da alırsınız. Ay, tier bir diyorum. Tier iki bu da. Ee, bu da tier bir. Ee, burada da bir tane tier bir var. Burada yani bu tier bir, pardon, burada bu chest yok. Bu var. Ee, bu, buraya gelin lever tövbele. Lever'ı açın işte oradan. Lever'ı açtıktan sonra şurası açılacak. Bende çok değişik şeyler oluyor şu an. Ben de fark ne olduğunu bilmiyorum. Ee, oradaki tier ikiyi aldıktan sonra şu tier one'ı alın ve bu tarafa doğru gidin arkadaşlar. Buradaki tier ikiyi alın arkadaşlar. Bu tier iki. Ee, daha sonra şöyle gidin. Şurada yok, şu taraftaydı. Ee, şuradaki tier one'ı açın. Daha sonra şu lavın içinde bir tane daha tier bir var. Şöyle. Bunu da açın. Şöyle yanıyor şu an. Neyse. Oradaki tier one'ı açtıktan sonra diğer tarafa gidin. Şöyle gidin. Bu tarafa doğru. Ee, uçayım ben. Bu şekilde. Ben internetten indirdiğimden dolayı birkaç şey oluyor. Burada chestler miymiş? Yok. Ee, şu tarafa gelin. Ben hep ar- arkadaşlar bu tarafa geliyorum ya da en ilk başta dediğim yere gidiyorum. Burada da bir tane double tier bir var. Bu tier one'ı aldıktan sonra mağaradan çıkın artık arkadaşlar. Bayağı bir gelişmiş olursunuz çünkü. Adamlar buraya adamlar falan da gelir. Onları da keser, daha çok gelişirsiniz. Ee, şöyle bu mağaradan çıkın. Hemen ben şuradan çıkayım.
Hızlı olmak istiyorum. Şöyle çıkın. Ha, buradan çıktıktan sonra arkadaşlar şuradaki chestleri şimdi toplama zamanı geldi. Ee, burada bir yerde chest olması lazım. Neredeydi? Unuttum. Burada mıydı? Burada chest yok. Lan. Tövbe. Neyse şu kapıyı kırayım ben. Daha sonra e, şuraya çıkın arkadaşlar. Burayı böylemesine çıkın. Burada tier iki var arkadaşlar. Bu tier ikiyi de alın. E, şu an artık bayağı bir gelişmiş olursunuz. Bayağı chest açtık. Şuradaki tier biri alın daha sonra. Şöyle uçayım ben. Şu tarafa doğru gidin. Ee, burada da bir tane tier bir olması lazım galiba. Onu da açın. Ee, şu, daha sonra şunu da alabilirsiniz. Oradaki chest'i. Daha sonra craft etmek falan bir şeyler gerekirse ortaya da gidebilirsiniz. Buradan şu tarafta orta. Ya da şurada da chest'ler var. Tier bir ile Tier iki var arkadaşlar burada. Biri Tier bir, biri Tier iki. Buraya girin. Crafting table da var galiba hatırladığım kadarıyla. Buradan yukarı, yukarı çıkın. Şöyle çıkalım. Bunun biri ya tier, biri tier bir, biri tier iki arkadaşlar. Bunu açın. Daha sonra da craft etmek gerekirse buradan bir şeyleri craft edebilirsiniz. <coughs> Özür dilerim, hastayım. Ee, fena öksürüyorum. Neyse. Ee, buraya da geldikten sonra işte şuradaki chestleri alabilirsiniz. Buradaki chest alırsınız falan. Gelişirsiniz bu sayede. Benim gittiğim rota böyle arkadaşlar. Ben bu rotayı tercih ediyorum. Neyse. Bir sonraki chest rotası videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.